Sema podyumda.
Mm. It's feeling good. I need to loosen up a little. Right about now. I'm creeping up on you, and it feels like gonna catch ya. Oh, nothing you can do, so why not give into the pleasure? Oh, all this goodness washing over you. When's the last time you felt truly free?
Hoş geldin Sema'cığım.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Ee, eşimin doğum günü, kırk yaşına giriyor. Ee, biz villada yaşıyoruz ve villada onun doğum gününü kutlayacağız ve özel V I P davetlerimiz var.
Peki eve davet ediyorsun.
Evet, partileyeceğiz.
Ceyda.
Bu belindeki detay, altındaki drape, e, kat kat, o biraz bana fazla göz yorucu geldi.
Korse. Hı hı.
Üstün payet, boynunda ne var? Sen mi taktın yoksa?
Yok, boynumda bir şey yok.
Ha, o bir ekstra anladım.
Devam.
Yani o bölüm bana biraz fazla karışık. Mesela orayı görmesem şöyle, çok güzel.
Yani ekran başındaki izleyicilerimiz için ben de öyle zannettim. Zannedenler varsa diye soruyorum. Burada bir korse var.
Evet, korse kendi değil.
Yani ten rengi bir e, tül var arada.
Hayal.
Çıplak gibi geliyor uzaktan bakınca ama ten
Evet.
Ha, kors.
bir tül var arada. Hani bir böyle bir bütünlük var yani. Ayrı gibi geldi benim de gözüme. Evet. Su.
Ee, üzerin çok güzel. Üstün. Ama o hareketli. Sonra göbek kısmın hareketli. Bitiş kısmı şurası hareketli. Yani böyle şey kesmiş gibi seni sürekli.
Ne gibi hissettin?
Kesmiş boyunu falan sanki.
Boyumu kesmiş.
Evet, onun gibi geldi bana. Bir de çok göz yoruyor. Yani üst hareketli, üst onun boynun hareketli değişik bir şey bırakmışlar.
Hmm.
Sonra oradaki korse hareketli zaten.
Bir
Onun bitişinde hareketli, altı düz geliyor. Yani çok beğenemedim bunu sende.
Beğenmedim.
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 Kaldırır mısın eteği, bir ayakkabının detayını tam görelim. Ceren.
Ben de üst bölgesini çok beğendim. Ee, çok göz, gözümü yormadı ama e, ben hani o olmadan direkt o saten etek düz devam etsin isterdim. Ayakkabı, çanta da güzel olmuş.
Ben beğendim.
Öyle.
Bilmiyorum, ben beğendim ya. <laughs> Kızlar beğenmedi ama ben çok beğenerek giydim.
Güzel. Güzelsin zaten, güzel olmuş.
Ben de beğendim.
Onları...
Hatta neden beğendim diye şu an şaşırdım.
Şey, teşekkür ederim.
Yani kimse beğenmediği için ben de nasıl oldu?
Beğenmedim değil yani biraz göz yorucu sadece.
Bir daha sorguluyorsun kendini yani.
Evet, şu an bir daha bakıyorum ama yine de hoşuma gitti.
Arkadaşlık puanıdır belki.
Kolları uzun değil mi Sema biraz?
Değil mi?
Yağmur klasiktir tarzı mesela. Sen nasıl değerlendiriyorsun?
Niye öyle bir şey söyledin Su?
Ee, bir saniye, ne demiş?
Hayır, senin için değil, onun için söylüyorum.
Ne dedi?
O arkadaşlık puanı verdi.
Ben de
Arkadaşlık puanım.
Bence arkadaşlık puanıdır diyorum.
Ne? Bana mı dedin?
Bence. Evet, sana dedim.
Biz puanı
Kime dedim
Şaka gibisin
görmedik daha.
başka sana, senden başka?
ya. Şaka gibisin ya.
Ben şaka gibi değilim çünkü az önce söylediği şeye bakar mısın? Ben neyini beğenmişim acaba?
Şaka gibisin. İki saattir burada Sema, Sema'ya diyorum ki, Sema'ya diyorum ki Ay, Ayşe Nur'a neden böyle söylüyorsun?
Söyleyen kendinsin. Nadia'cığım, sana birazdan gülmek istiyorum ya.
Kavga ediyorum. Şu an beğendim diye Yani sen burada bize bir puan için burada hepimizi taciz eden şey, sen e, bunu konuşma.
Gerçekten. Bize değil, ben diyeceksin konuşurken yan, yine yancı arama kendine, tamam? Umurumda da değil bu arada yancılarında.
Beğendiğimi beğendim diyorum. Beğenmediğimi beğenmedim diyorum.
Diyorsun ki az önce, az önce şunu söyledi.
Onu ben giyseydim kesin beğenmezdin Nadia.
Dedi ki ben dedi neyini
Ne?
Onu ben giyseydim kesin beğenmezdin diyorum.
beğenmişim dedi. O kadar herkes puan vermiş.
Ben çok
Ben de dedim ki
Üçten fazla vermem.
beğendim Ayşegül.
arkadaşlık puanı mı veriyorsun acaba?
Sen de giyseydin beğenirdim. Su da giyseydi beğenirdim.
Şimdi beğenmedi dedi sonra işte.
Ayşe Nur da giyseydi beğenirdim.
Neyini beğenmişim dedin.
Herkes giyseydi beğenirdim.
Neyini beğenmedin?
Ben kıyafete bakıyorum artık yani.
Nadia'cığım soru soruyorum merak ettiğim için soruyorum. Neyini beğenmedin şu an mesela beş verip de mesela? Önünde beş var ya orada.
Ne? Evet.
Dedim şimdi beğenmedim diyorsun ya.
Beğenmedim demedi ki.
Hayır dedi ki.
Beş derken daha puan vermedik ki.
Beğenmedim demedi. Herkes beğendi. Acaba bende mi bir sorun var? Ben
Yok ben
Ben de beğenemedim
beğendim Allah Allah
yazdım beşi,
dedi.
dedi.
beğendiğim kızı ya. Allah Allah. Dün jüriden beş alırken ben ona dört jüriden beş alırken ben ona dört vermiştim.
Beğenebilirsin canım, saygı duyuyorum ona. Neyini beğenmişim dedi.
Beğenmemiştim.
Öykü Hanım onu sordu kendisine.
E tamam kendini sorguluyor.
Ne?
Allah Allah dedi. Herkes beğenmeyince bende mi bir sorun var dedi.
E şimdi
Onu
Aynen
sen Yok canım
konuştu.
öyle düşün.
beğenebilirsin o ayrı.
O sırada sen girdin.
Bana ne?
Hayır bak bir şey söyleyeceğim.
O zaman ne diyorsun?
Nadia ile uğraşmak istiyorsan daha sağlam bir yerden gir.
Ben Nadia ile niye uğraşayım? Öykü Hanım.
Aynen yani
O kendisini...
Ben anlamadım yani.
beğendiğimi beğendim diyorum. Niye beğendin?
Hayır kendi söylediğini ben de merak ediyorum açılım yapması için.
Ne, arkadaşlık puanı nedir yani gerçekten?
O zaman neyini beğenmişim dediği zaman ne, neyini beğenmişim diye soruyorsa eğer ben de şunu söyledim.
Sema'yla iki gündür ben kavga ediyorum ya.
Ben de şunu söyledim. Arkadaşlık puanı mı verdin acaba dedim. O yüzden mi dedim bunu söylüyorsun? Soru sordum.
Hayır. An, sen işte busun. Yanlış anlıyorsun.
Ben buyum, ben delikanlıyım, senin gibi değilim.
Yanlış anladığın için insanlara
Anlıyor musun?
Su hayatım.
Beni de
saldırıyorsun.
Wow. Su yanlış anladın.
Ben
Yani
Ha, ben de ona soru sordum.
ba- ben
Ha.
ama yanlış an.
baktığımda wow dedim. O kadar beğendim ki sonra bu kadar kişi burada.
O kendi kendiyle konuşuyordu. Kendi kendine konuşur gibi. Neyini beğenmişim acaba dedi. Ay kimse beğenmedi. Niye beğenmediler demek gibi.
Burada beş kişi burada beğenmedim dediği zaman ben biraz şey, o, aa, ben nasıl beğendim o zaman dedim yani.
İnsan neyini beğendiğini bilmeli yani bence. Neyini beğendiğini insan bilmeli.
Ta- tabii ki sizin de sizin de fikirleriniz.
Bence. Neyini beğendiğini bilmen gerekmiyor mu sence?
Allah Allah ya.
Allah Allah.
Su benimle uğraşma ya.
Yorum yapabilir miyim artık?
Gerçekten şaka
Allah Allah.
Yağmur hadi gir araya.
şaka gibisin.
Kızlar
Şaka değil.
Şaka.
Ben
sakin.
Şaka.
gerçeğim, sana fazla geliyor gerçeklik.
Tamam Yağmur'da söz. Yağmur'da söz evet.
Kaç kere böldünüz yani beni.
Hı.
Sema, genel olarak güzel duruyorsun. Çok güzel taşımışsın. Sen güzel olduğun için ama güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Ee, yani üst kısmında kolların sana uzun. Gördüğüm kadarıyla.
Evet. Evet.
Ve payetli bir kumaş, saten, rugan. Üç tane kumaş var.
Hı hı.
Doğru mu?
Sponsor olduğu için ben, eee, kısalttım.
Anladım. Anladım. Onu anlayabildim.
Yoksa ben de farkındayım.
Evet.
Bunu görmezden gelirseniz sevinirim.
Evet. O kısmı üç tane kumaşı bir yerde kullanması ve kumaşın alt
Onu fark ettim.
Görelim puanları çevirin yazdıysanız.
kısmında da hareket olması biraz karışık geldi ama çok kötü değilsin. Sen güzelsin.
Peki geçebilirsin jürinin karşısına. Bol şans.
Sema.
Efendim Nur Hanım. <chuckles>
Güzel konsept.
Evet. <chuckles>
Severim ev davetlerini. İstediğin kadar abartabilirsin. Çünkü yakın arkadaşların gelir. Kendi mekanındasın.
Evet.
İstediğini giyersin. Tam da öyle olmuş. Çok güzel bir elbise.
Ben de çok severek giydim.
Çok beğendim. Yine vatkalısın falan. Aynı marka değil.
Evet. Değil, başka.
Güzel, bu tavır devam ediyor. Çok beğendim. Ayakkabıların mordu değil mi?
Bordo.
Şurada yakalayamadım. Bir görebilir miyim? Çok güzel. Etek boyunu bırak. Bu zamana kadar bu podyumda gelmiş gece abiyede en doğru etek boyu. Yani bu ayakkabıyla terzi yapmış olmalı bunu.
Ee,
Tam değiyor. Müthiş.
teşekkürler.
Bir şey arıyorum şu an. Bir dön bakayım kendi etrafında. Şanslıymış koca. Çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Sema, şık bir doğum günü galiba, değil mi?
Efendim. Evet, özel davetler var.
Hı hı. Ben de beğendim seni. Ee, yani kusur ben de arıyorum, bulamıyorum.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Ee, saçın makyajın da çok güzel. Yani tam bu kıyafetin saç makyajı. Ee, takı da zaten üstün çok pullu olduğu için e, çok evet.
Pul olduğu için bordo bir tek taş var.
Bence çok e, evet, küpelerinin küçük olması çok güzel durmuş. Çok güzelsin. Beğendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tabii ki.
Teşekkürler.
Payet, saten, rugan, her şey bir ara.
Evet.
Ama her şey birbiri tamamlıyor. Ayakkabında, çantasından aynı şekilde.
Evet.
Çantanın bu vişne çürü rengini ben çok seviyorum.
Hı hı.
Ee, sarışın kadınlara da çok yakışıyor. Çantanın bu tasarım avantgard bir tasarım. Modern.
Hı hı.
Vatkalarlar, e, o pencerelerler kadar bir modern bir tasarım. Çanta çok klasik kaldı.
Basit kaldı.
Klasik.
Klasik. Hı.
Pencerelere gelince etin tasarımı yoğun geldi bana.
Hı hı.
Çünkü yukarıdaki payetten artık burada drapelerden hem üstündeki şeyin kısmı, belin kısmı drapeler, biyeler hem de drapeler karışık görünüyor e, gözüme.
Hı hı. Hı hı.
Sana çok yakıştı. O da tasarıma ait bir şey.
Evet.
Ama ben de yaparsın bunu. Oradaki sade bir e, kumaş tekrar satende devam ederdim. O biyel, o şeyler, e, biyeler istemezdim.
Hı hı.
Karışık. Başka bir şey görmüyorum. O tasarıma ait bir şey. Yakıştı. Daha iyi olabilirdi düşünüyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun. <chuckles>
Vallahi Semacığım,
Ben bu hafta iyi ilerliyorum. Çok şükür. Evet, iyiyim iyiyim. <chuckles>
tasarımcı buradan canım diye sarılacaksın herhalde.
<chuckles> Böyle bundan. Evet. <chuckles>
<laughs> dört nokta bir yarışmacı arkadaşlarından on sekiz nokta birde toplam.
Hı hı. Teşekkür ederim, sağ olun.
Memnun musun?
Memnunum tabii ki de.
O zaman tebrikler, geçebilirsin.